Şimdi pastayı kesme zamanı.
Pastayı kesiyoruz.
Bakın pastayı şimdi hep birlikte kesiyoruz. Alkışlayalım anneannesi, dedesi, herkes.
Hadi.
İyi ki doğdun Ömer. İyi ki doğdun Ömer. Mutlu yıllar sana. Yaşasın. Bakın pastamızı böyle çok güzel bir şekilde kesiyoruz.
Oley!
Ömer'le Hamza da birlikte kesiyorlar değil mi?
Yusuf yemeye başlamış bile. Evet.
Bakalım lezzeti güzel mi? Yusuf şimdiden denemelere başladı bile. Fatih Selim de istiyor. Ona da bir parça verir misiniz? Çabuk.
Hadi.
Fatih, bıçağı alabilir miyim teyzeciğim? Dur. Evet. Tamam. Şimdi bir tane de Fatih Selim tadına baksın. Bakalım.
Ben de tadına bakayım.
Güzel miymiş? Pasta lezzetli miymiş? Hmm, ham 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 çok güzel.
Hmm, hamuru güzel.
beş yaşında bu beşi kim yiyecek acaba? Ha? Kim yiyecek?
Ben kılıcı yerim. Kılıcı ben yerim.
Wow, süper.
Aa, ben de kılıçtan
Hmm.
Çok güzel.
yiyeceğim.
Hadi.
Arkadaşlar bakın pastamızı kestik, çok güzel.
Kesiyor.
Şimdi başka güzel yemeklerimiz de var. Mesela cupcake'lerimiz var burada. Sonra popcorn mısırlarımız var.
Benim kılıcım oldu.
Ve kırmızı kırmızı içeceklerimiz var. Çok güzel değil mi?
Evet, ne kadar güzeller.
Bunları çekecek diye.
Güzel değil mi? Ne?
Boya su.
<laughs> Sen öyle mi zannettin onu anneciğim? Onun içerisinde vişne suyu var biliyor musun? Çok lezzetli, çok güzel. Hem de organik yapmış teyze. Harika.
<laughs>
Bakın. Burada bir şey var Enes. Bu ne işareti? Bu ne?
Bu bilmem bu ne?
O ne? Minecraft'ın bir şeyi galiba.
Bu Brawl Stars mı acaba?
Ne? Bunu buraya kim koydu? Çok güzel bir şeymiş bu. Bakın.
Burada da var.
Orada da mı var?
Ben yemek ye.
Sen yemek yemeye gidiyorsun. Çok acıktın değil mi? O zaman ben de çok acıktım. Sabırsızlanıyorum. Masada çok güzel börekler var. Başka şeyler de var. Hepsini yiyeceğiz, tamam mı?
Tamam.
Hadi arkadaşlar bir daha alkışlayalım mı Yusuf'la Ömer,
Hı hı.
Kafasını sayacağım.
Ömer'i? Yusuf'u değil Ömer'i. Hepinizi çok seviyoruz arkadaşlar. Bizi izlemeye devam edin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.
Görüşürüz.
Bay bay.